Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün presentarse yani kendini tanıtma ile ilgili dersimizin ikinci kısmını yapacağız. Bu dersimizde kendimizle ilgili daha fazla bilgi vermeyi ve karşımızdaki insandan daha fazla bilgi almayı öğreneceğiz. Bunun için gerekli olan basit cümle kalıplarına birlikte bakacağız. Karşımızdaki insanın nereli olduğunu, ne iş yaptığını, kaç yaşında olduğunu öğrenmek için, sormak için gereken soru cümlesi kalıplarına, yine kendimizle ilgili bu bilgileri verebilmek için gereken cümle yapılarına bakacağız. Hemen başlayalım. İspanyolca'da birine nereli olduğunu sormak için ¿De dónde eres? ¿De dónde eres? Soru cümlesini kullanıyoruz. ¿De dónde eres? Yani nerelisin? Eğer aynı soruyu kibar bir üslupla, saygılı bir üslupla sormak istersek bu defa ¿De dónde es? ¿De dónde es? Diyeceğiz. Biliyorsunuz İspanyolca'da kibarlık formunun ikinci çoğul şahıs değil, üçüncü tekil şahıs olduğunu ve bunun için kullanılan kişi zamirinin de usted olduğunu daha önce konuşmuştuk. Bu soruya cevap vermek için soy de kalıbını kullanacağız. Soy de kalıbından sonra ülkemizin adını yazacağız. Örneğin soy de Turquía ya da soy de España veya soy de Inglaterra ya da soy de Francia gibi herhangi bir ülke ismini kullanarak nereli olduğumuzu söyleyebiliriz. Burada yine cümleyi söyleyen kişinin erkek ya da kadın olması fark etmiyor arkadaşlar. Yani cümleyi söyleyen kişi erkek diye soy de España gibi bir kullanım yok. Kafamız karışmasın. Ülke isimleri nasılsa öyle kalacak. Evet, ikinci olarak mesleğimizi ya da yaptığımız işi söylemek için gereken cümle kalıplarına ve yine karşımızdaki insana mesleğini ya da yaptığı işi sormak için gereken soru cümlesi kalıplarına bakalım bu defada. Eğer mesleğimizi söylemek istiyorsak bunun çok basit bir yolu var İspanyolca'da. Bunu yine ser fiiliyle yani soy kelimesiyle başlayarak söylüyoruz. Soy, örneğin estudiante, soy estudiante yani ben öğrenciyim ya da soy profesor, soy profesor, öğretmenim ya da şöyle de olabilirdi. Burada eğer cümleyi kuran kişi kadınsa tabii ki ne diyecek? Soy profesora diyecek bu defa.
Bunun neden böyle olduğunu sıfırdan İspanyolca derslerinin ikinci bölümünde cinsiyet konusunu işlediğimizde anlatmıştık. Meslek isimleri, sıfatlar, nitelediği ismin cinsiyetine göre eril ya da dişil olabilir. Dolayısıyla eğer cümleyi kuran kişi bir kadınsa soy profesora diyecek ama erkekse soy profesor diyecek. Soy abogado, soy abogado yani avukatım. Tabii bu erkek için, kadın olsaydı cümleyi söyleyen soy abogada diyecekti. Başka birkaç meslek ismine daha bakalım. Soy banquero ya da soy banquera yani bankacıyım da diyebilirdi. Soy músico yine aynı şekilde eğer kadın olursa soy música, soy música diyecekti. Eğer gazeteci ise cümleyi kuran soy periodista, soy periodista diyecekti. Arkadaşlar soy periodisto diye bir kullanım yok. Bunun neden böyle olduğunu yine cinsiyet bölümünde açıklamıştık. Bazı kelimelerin yalnızca tek bir formu var. Özellikle ista ile biten kelimeler hem eril hem de dişil oluyorlar. Örneğin periodista, artista gibi. Yine mesela sıfat olarak optimista, konformista ya da bir ideolojiye ya da bir politik gruba mensup olan kişileri tanımlamak için kullanılan kelimelerde de örneğin komünista, idealista, anarkista gibi kelimelerde eril artikuloyla yani el ile kullanılıyorsa kişinin erkek olduğu, la ile kullanılıyorsa kişinin kadın olduğu anlaşılır ama kelime biçim değiştirmez. Yani el periodisto gibi bir kullanım yok. Evet, aşçı olsaydı örneğin cocinero ya da cocinera diyecektik. Doktor olsaydı soy doctor ya da doctora diyecektik. Burada İngilizce bilenler tarafından sıklıkla yapılan bir hata var arkadaşlar. I'm a student ya da I'm a teacher cümlelerinde olduğu gibi meslekten önce bir e ya da n getirmek alışkanlığı İspanyolca'da da uygulanıyor ama İspanyolca'da soy un estudiante, soy una profesora denilmiyor. Bu yanlış arkadaşlar. Soy estudiante ya da soy profesor, profesora şeklinde başında un ya da una kullanılmadan bu cümleyi kuruyoruz. Evet, elbette insanlar işsiz de olabilirler. Bu durumda başka bir kalıp kullanmamız gerekecek.
No tengo trabajo ya da no tengo trabajo ahora. No tengo trabajo. No tengo trabajo ahora. Yani şu anda bir işim yok diyebilir ya da estoy en paro. Estoy en paro. Yani işsizim de diyebilir. Evet, karşımızdaki insana ne iş yaptığını sormanın ya da mesleğini sormanın birkaç farklı yolu var İspanyolca'da. Bunlardan bir tanesi ¿A qué te dedicas? ¿A qué te dedicas? Şeklinde. Eğer bunu saygılı bir üslupla sormak istersek tabii ki cümle yine değişecek ve ¿A qué se dedica? ¿A qué se dedica? Olacak. Yani bunu motamot Türkçe'ye çevirirsek neye kendinizi adıyorsunuz gibi bir çeviri elde ederiz ama tabii ki böyle çevirmeyeceğiz. İşiniz ne? Ne iş yapıyorsunuz? Vazifeniz ne? Mesleğiniz nedir? Gibi bir karşılığı olduğunu düşüneceğiz Türkçe'de. Yine mesleği sormanın bir başka yolu ¿En qué trabajas? ¿En qué trabajas? Ne iş yapıyorsun? ¿En qué trabajas? Ya da eğer saygılı bir üslupla sorarsak ¿En qué trabaja? ¿En qué trabaja? Diyeceğiz. Karşımızdaki insana mesleğini sormanın bir başka yolu, bir başka soru cümlesi ise ¿Cuál es tu profesión? ¿Cuál es tu profesión? Cümlesi. Yani mesleğiniz nedir? Tabii ki usted için yani kibarlık formu olan üçüncü tekil şahısla sorulursa bu defa cümle ¿Cuál es su profesión? ¿Cuál es su profesión? Şekline dönüşecek. Evet, bir insana mesleğini, yaptığı işi sormanın üç farklı biçimi var. Bunların da resmi ve gayri resmi yani formal ve informal yolları var. Bunları görmüş oluyoruz böylece. Evet, bir insana yaşını sorarken de kullanacağımız soru cümlesini öğrenelim. Gerçi ilk tanışmalarda yaş sormak bir nezaketsizlik olabilir ama yine de bu vesileyle öğrenmiş olalım. ¿Cuántos años tienes? ¿Cuántos años tienes? Kaç yaşındasın? Ya da usted için düzenlersek cümleyi ¿Cuántos años tiene? ¿Cuántos años tiene? Yani kaç yaşındasınız diyebiliriz. Tabii ki bütün tanışmalar bir arkadaşlık başlangıcı vesilesiyle olmuyor. Bazen de resmi bir dairede işimiz olabilir. Bize bu gibi kişisel sorular sorulabilir ve böyle durumlarda daha resmi bir üslup, daha mesafeli bir üslup kullanılacağı için cümlenin farklı biçimlerde nasıl kurulacağını da öğrenmek faydalı olacaktır. İspanyolca'da yaşımızı söylemek için sahip olmak anlamına gelen tener fiilini kullanıyoruz. Tener fiilini birinci tekil şahısa göre çekerek elde ettiğimiz tengo kelimesini ve años kelimesini kullanarak, bu kalıbı kullanarak yaşımızı söylüyoruz. Tabii ki kaç yaşında olduğumuzu söyleyebilmek için sayıları bilmemiz gerekiyor. Ama şimdi yalnızca bu kalıbı öğrenebilmek için birkaç örnek sayı söyleyelim. Örneğin 25 diyelim. Tengo 25 años. Tengo 25 años. Ya da 37 diyelim örneğin. Tengo 31 años. Tengo 31 años. 18 olsaydı yaşımız. Tengo 18 años. Tengo 18 años şeklinde söyleyecektik. Yani birisi bize "Cuántos años tienes?" dediğinde biz de ona cevap olarak Tengo 25 años. Tengo 18 años. Artık yaşımız kaçsa ona göre bir cevap vereceğiz. Şu anda tek tek sayıların üzerinde durmuyoruz. Ama daha sonra bunları ayrıntılarıyla çalışacağız arkadaşlar. Bir uygulama yapalım arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde üniversitenin düzenlediği organizasyonda tanıştığımız ve İspanyolcamız yetmediği için yanından hızla uzaklaştığımız David'le tekrar karşılaştığımızı düşünelim. Hemen selam verelim ona ve diyelim ki Hola David. ¿Qué tal estás? ¿Qué me cuentas? Diyelim. David de bize Hola Ebru, buenas. Sabes, no puedo quejarme. Desin. Sabes, İngilizce'deki you know gibi laf arasında söze başlarken söylenen küçük cümlecik, kelimeciklerden bir tanesi. Ve bize geri sorsun. ¿Y tú? ¿Cómo estás? ¿Y tú? ¿Cómo estás? Desin. Biz de cevaben Gracias David, bien diyelim. Ve şimdi ona ne iş yaptığını örneğin soralım. Una cosa. Bu una cosa ibaresi bir şey soracaktım gibi. Bir şey soracaktım. Hani soruya, konuya giriş için kullanılan bir ibare. Una cosa. A qué te dedicas? A qué te dedicas? Ne iş yapıyorsun diyelim. David de bize örneğin serbest çalışan bir gazeteci olduğunu söylesin. Soy periodista freelance. Soy periodista freelance. Ve desin ki YouTube için video yapıyorum örneğin. Hago videos para YouTube. Hago videos para YouTube. Evet, İspanyollar biraz böyle YouTube gibi söylüyorlar arkadaşlar bu kelimeyi. YouTube diyorlar. C gibi okuyorlar yani. Devamında David bize geri sorsun, değil mi? ¿Y tú qué haces? ¿Y tú qué haces? Bu qué haces, qué haces sorusu da bazen duyulur arkadaşlar. Ne yapıyorsun gibi. Ama bu bir hal hatır sorma cümlesi midir yoksa ne iş yaptığımızı mı soruyor? Bunu biraz bağlamdan anlarız. Ama burada zaten meslekten, David'in mesleğinden konuştuğumuz için hemen peşinde bize qué haces diye sorduğu için elbette bizim mesleğimizi sorduğunu anlıyoruz. Biz de işsiz olalım örneğin. Pues yo no trabajo ahora, estoy en paro diyelim mesela. Yani bu cümle başındaki pues, bueno kelimelerini çok duyabilirsiniz arkadaşlar. Bu İngilizce'deki well gibi söze girmeden önce kullanılan kelimelerden bazıları bunlar. Yo no trabajo ahora. Şu anda çalışmıyorum. Estoy en paro. İşsizim diyebiliriz örneğin. Örnek bir diyalog. Lütfen siz de hayali bir arkadaşınızla aranızda geçebilecek diyalogları yazın. Daha önceki derslerde öğrendiğimiz selamlaşma cümlelerini, isim sorma kalıplarını ve bugün öğrendiğimiz karşımızdaki insana nereli olduğunu, kaç yaşında olduğunu, ne iş yaptığını sormak için ve kendimize dair bu bilgileri vermek için kullandığımız cümle kalıplarına da yer vererek hayali bir arkadaşınızla aranızda geçen bir diyalog yazın. Böylece hem öğrendiklerimizi kullanmış oluruz hem de ödev yapmış oluruz. Evet, bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.